Merhaba gençler, güzel bir günden hepinize selamlar. Şimdi biraz bisiklete bineceğiz, bakalım keyfini çıkaralım yolun. Sahilde biraz oturduktan sonra şimdi dönüşe başladım. Biraz hava aldık, böyle güzel oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bence tur kısaydı ama özünde oldu. Çünkü kondisyon sıfır yani. Onun için çok da zorlamaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki abi diyor ben Urla'ya gideceğim, ben Gümüş'e gideceğim. Yapmayın bak. Bak ben şu an ne yaptım? Sahil evi yaptım, geri dönüyorum. Eğer kondisyonunuz ne kadarsa, hava durumuna göre, bisikletinize göre ne kadarsa o kadar yol yapın. Hiç zorlamanın anlamı yok. Önemli olan tabii ki bir yerde gitmek, keyif almak ama nabza göre şerbet arkadaşlar. Arkadaşlar tur bitti. Umarım keyifli bir vakit geçirmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Siz de yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.